Galatasaray ve Fenerbahçe tıpkı iki karşıt tabiat gücü gibidir, birincisi sıcaklık, diğeri ise soğukluktur. İki kulüp arasındaki mücadelenin tarihsel temelleri, Türkiye'nin ilk futbol kulüplerinin doğuşundan ilham alınmıştır. bin dokuz yüz beş yılında kurulmuş olan Galatasaray Spor Kulübü, Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz yedide kurulan kuruluşuna çok kısa bir süre kalmıştır. Kulüp tarihinin başlangıcında, iki kulüp arasındaki ilk karşılaşmalar rekabetçi fakat dostane bir havada geçmiştir. Ancak bu periyodun sonlarına doğru, rekabetteki artan müsamaha yerini sert tartışmalara bırakmıştır. Tarihe baktığımızda, Galatasaray ile Fenerbahçe arasında birçok farklı skor olduğunu görebilmekteyiz. yedi sıfır ve altı sıfır gibi efsaneleşmiş rakamlardan bahsetmektedir, ancak bunlardan bazıları gerçeğin ötesine geçmiştir. Galatasaray versus Fenerbahçe mücadelesinin tarihsel geçmişini inceleyerek, gerçeklerden ayrılmayan iddialara ulaşmakta mümkün olmaktadır. bin dokuz yüz seksen dokuzdaki yedi sıfır galibiyeti, iki bin iki sıfır üç sezonunda ise oynanan altı sıfır maç ile örnek olarak bahsetmemiz gereken skorlardır. Bu iki galibiyet, kulüpler arasındaki ilişkide önemli bir dönemece işaret etmektedir. Souness'in bayrak olayı da bu rekabetin tarihsel süreçlerinde oldukça önemlidir. Çünkü bu, psikolojik mücadeleyi derinleştirmiş ve uzun süren bir etkileşimi ortaya çıkarmıştır. Bölgelerin kendi içerisinde oluşmuş bir kültürü varken, futbol camiasının bir parçası olarak, Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki rekabeti anlamak için tarihin ön plana çıkarılmasından başka bir yöntem bulunmamaktadır. Birinin yedi sıfır diğerinin ise altı sıfır olması, hepimiz için tarihi farklı anları oluşturmuştur ve bu durum bizi karşıt kamplara ayırıp birbiriyle rekabet içinde tutmaktadır. Bu belgesel, tarihin gizli sayfalarından günümüzde devam eden mücadeleye kadar birçok önemli konuyu masaya yatırarak, hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin uzun geçmişi hakkında gerçekleri ortaya koyacağız. Kendi bölgelerinden geldikleri için, rekabetteki en sıcak geyik olan futbolcuların duyguları hepimizi yüreklendirir ve bu, tarihsel önemini her ne kadar tartışmasız kabul ediyorsak da, iki ekibin gerçekler ışığında karşılaştırması yapılmalıdır. Tutarlı bir hikaye ancak tarihi olayları bir bütün olarak ele alındığında inşa edilir. Bu belgesel de tam olarak bu düşünceden hareket etmektedir. Süper Lig'in tarihini derinlemesine incelerken, hakemlerin yorumlarıyla başladığımız ve sonrasında rekabetin yollarla savaştan beslenerek süren savaşına atlayacağız. Tüm bu soruların cevapları Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki tarihin anahtar unsurları olarak öne çıkmaktadır. Tarihte önemli olaylara baktığımızda, birçok kere futbol sahasının dışına taşan rekabeti görmekteyiz. Her zaman için, galibiyet elde etmek sadece saha içinde değil, aynı zamanda bir toplumun ruhunu şekillendirir.
Bölgelerde insanların yaşamış olduğu duyguların yansıması olarak, hepimiz Galatasaray ve Fenerbahçe'de birbirimize rakip iki takım gibi hissedebiliriz. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki rekabeti derinlemesine incelemek tıpkı tüm tarihi olayları anlamak için uygundur. Birbirlerinin gerçeklerini tam olarak ortaya çıkarmak için, her birinin geçmişi anlaşılmalıdır. Sadece böylece tarihsel süreci birbiriyle entegre edebiliriz. Birbiri ardından yaşanacak olan bu karşılaşmaların ardında yatan gerilimleri ve nasıl oluştuğunu ele alacağız. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında yaşanan olayların ana unsurları hakkında tüm detaylı bilgileri sunacağız. Böylece bu belgesel ile rekabetin ardındaki gizli world'u yakından tanıyabiliriz.